Arabaya koyuyorlar hadi.
Pazar arabası nerede?
Ya telefonla konuşuyorum, arabayı bıraktım. Aldılar gittiler.
Hmm. Ne kadar gerçekçi bu uyanış. Bugün hava yine soğuk. Soğuk ama kar yağmıyor hala. İstanbul'a yağdı, bizim Kocaeli'ye yağmadı daha. Annem dedi yarın ben pazara gideceğim. Ben de gideyim annemle dedim. Hem de YouTube videosu çekerim.
Çok güzel.
Ya anne ama bu şapkayı takınca böyle bildiğin emo. Yani çok şey olmadım mı?
Ne?
iki bin sekiz oldum.
Halbuki çok sevmiştim seni, çok sevdim de.
At hepsini geriye saçlarını.
Ama o zaman da çıkarınca bozulacak saçlarım.
Ay oğlum ya. Hasta olmaktan iyidir.
Doğru. İçliğimizi giydik şimdi. Yeşil giyesim geldi. Altına da bu pantolonumu giyiyorum. Let's go. If I was a rich girl. Na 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 na.
If I was a rich girl, na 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 na.
Kulaklık almıyorum. Cüzdanımı ve dudak kremimi alıp çıkıyoruz. Çünkü kulaklığa gerek yok, annemleyim. Şimdi dükkana indik. Babam bekliyoruz. Araba babamla gelecek. Öyle bekliyoruz dükkanda. <laughs> Businesswoman ablam, çalışan siz.
Makyajsızım bir de.
Çok güzelsin.
Teşekkür.
Bakın şimdi arabaya bineceğim. Hı. Arabadayız. Gidiyoruz şimdi. Anam koşuşturuyor. Dur anne. Havuç kalmamış. Şimdi ıspanak aldık. Marul alıyor annem şimdi.
Marul değil bunlar.
Ne bu?
Lahana. Ama salata yapacağım ben.
Lahanaymış pardon. Ne güzeller.
Gel pis pis pis, baksana güzelliğine.
Gel pisi pisi pisi.
Gel pis pis pis.
Annemle başkasının kedisine dalanıyoruz. Miau. Miau. Tam benim fav kısma geçtik şimdi. Kıyafet. Hadi bakalım thrift. Az buçuk bir kıyafetçi bulduk, bakıyoruz şu an. Hmm. Çok dede şeyleri ya. Hani çok... Onun bir hassas bir noktası var. Bazen böyle çok... O hassas noktayı kaçırdım mı böyle güzel olmuyor. Ben mesela Insta'daki son postumu bu pazardan aldım. Şeyde Kavaklı, Gölcük'teyiz işte, Kavaklı'daki pazarın. Son postumdaki o kazağı buradan buldum ama bugün çok stand yok. O yüzden bulamıyoruz. Ooh, Michigan, Slay, University, Harvard var mı? Ana bu güzelmiş ama ben giymem bunu. Ama güzel. Bir şey diyeceğim, bu small A C Y. Small ama güzelmiş ya. Bunu büyütme şansımız var mı? Böyle çekiştire çekiştire belki. Aha anne.
Kız şeyi.
Slay yo unisex. Oha kovboy şey gibi.
Kısa oğlum ya.
Anne kovboy. Oha bu çok güzel. Aa, kolunda niye böyle bir şey var ya? Ama güzelmiş rengi, çok güzel. Arkasında bir şey var mı? Hey, hep böyle oluyor zaten arkası. Aa, güzel aslında.
Hı, bence
Anne Slay bence bu alınır.
beğendiysen alalım.
Ama olur mu bana, çok mu büyük? Muydunuz siz?
Yok yok.
Ha tamam.
Ama bak bedenine.
Baksana hangi bedeni bu. Ben bulacağımızı zannetmiyordum çünkü sergilerin zaten çoğu yoktu ve çok iyi. Bunun ilk büyük bedenini buldu annem. Sonra orada işte kadının önünde vardı küçüğü. Ben direkt fışt çektim. Sonra sorduk tabii beni. Siz alacak mıydınız? İyi ki almayacakmış. Aldım hemen. Slay. Ya bu bu arada şey arkadaşlar. Hani bu pazar burası neresi falan gidelim bakalım diye değil. Kendi evinize en yakın pazara gidin. Benden size tavsiye. Yerel pazarlarınız hepsine gidin, böyle kıyafetçilerde bulunuyor abi. Hurra hurra böyle şey yapacaksın. Allah teyze. Bakacaksın bulunuyor. Teyze beni izliyor. Pazarlık yapmak istiyorum. Nasıl diyeceğim? Bize ne kadar olur? Aa, anne simit. Simit alıyorum. Simitçi bizim tanıdık da küpeme laf etti. <laughs> Dedi Karadeniz zaten. Sen de mi küpe takaysın dedi. Ben dedim evet takayım. Simit aldık. Allah bir tanıdık geldi. <laughs> Teşekkürler. Kocaeli'nin simitleri İstanbul'dan çok daha güzel. İstanbul'da bildiğin bayat satıyorlar pazarda falan. Burada değiyor en azından. Uy standa bak. Annem kaza yaptı, biriyle arabası girişti daha demin. Anne tekrar kaza yapsana, video çekemedim. Hah. Az önce şöyle bakarken az kalsın direğe giriyordum. Dışarıda çekmek zaten zor. Bir de pazarda böyle çıkarıp çekince çok daha zor. Ama olsun. Ben yapıyorum sizin için. Oha bu ne anne? Ne?
Alabaş.
Bunun neye konuyor?
Sabah kahvaltıda gidin ya.
Pancarın yeşiline benziyor. İlk defa gördüm. Benim küçüklüğüm, yani küçükken gidiyordum pazara çok annemle ama travma. Tüm kapalılar anneme benzediği için bir sürü anne. Yani hep kayboluyordum. Merhaba. Sizden birini gördüm.
Pazarda gördüm hem de.
O da annesiyle birlikte pazardaymış. Efsane. Sizle pazarda bile karşılaşıyoruz. İnşallah sesim geliyordur ha. Çok ses var burada. Voley voley bağırıyor herkes. Normalde daha çok bağırıyor tezgahtarlar. Ama soğuk diye bağırmıyorlar herhalde. Annem de öyle diyor. Üşüdükleri için bağırmıyor. Aslında bağırın bağırın ısınırsınız diyeceğim. Ay Güvenlik. Neyse polis değiller. bir lira, bir lira, bir lira. Aha bir lira da değil ki eskiden eskiden bir lira bir lira diye bağırıyordular. Şimdi artık on beş lira, on beş lira. Ben şimdi...
Abla yirmi lira oldu, yirmi oldu, yirmi.
Tamam yirmi güzel.
Abi çeneyi düşürdü.
Çok iyi. Oha bağırın duydunuz mu? Yaptım. Bence bu kültürümüz çok güzel. İnsanların bağırması pazarda. Ben çok safe hissettiriyor. Çünkü çocukken de hep bağırıyordular. Büyüdüm hala bağırıyorlar. Ne oldu anne? Aa, annemin fav sergisi varmış, gelmemiş ama. Tüh. Anne bu özgüvenle böyle pazar arabasını bırakıyorsun bir yerde. Sonra geliyorsun burada alıyorsun. Yani ya biri alırsa anne.
Oğlum bir şey olmaz.
Oo, nasıl yağmur yağıyor? Yalnız anne şansımıza yağmur biz tezgahların altındayken başlıyor, biz çıkıyoruz bitiyor yağmur.
Hadi arabaya koy onlar hadi.
Pazar arabası nerede?
Ya telefonla konuşuyorum, arabayı bıraktım. Aldılar gittiler.
Eyvah.
Ya
Pazar arabamız gitti. <laughs>
arabaya kim bakacak, ben mi bakacağım?
Vallahi evet benim bakmam lazımdı. Kolay gelsin abi. Görüşürüz. Anne sen o yüzden gülüyordun değil mi pazarcı? He. Ben de bir baktım annem gülüyor. Sonra bir an gerçekten pazar arabasını kaybettik diye zannettim. Kötü oldum. Pazar şakası da yedik. Efsane.
Gibi şey, Türk gibi gaz yapmıyor.
Hmm, annem tüyo veriyor. Annem tüyo verenzi. Pazar arabası çok komik duruyor.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok?
Alayım onu biraz. Gel buraya canım.
Ne kadar limon?
on lira abla. Evet. Pazarımız bitti. Ben çok güzel sivit buldum. Annem de çok güzel meyveler buldu. Meyve sebze. Verimli miydi anne? Senin yorumlarını alalım.
Fena değil. Soğuktu çok.
Soğuktu ama güzel. Ben ben hiç beklemiyordum bu arada kıyafet bulabilmeyi. Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar. Biz annemle çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.